Hoş geldin arkadaşlar, merhaba. Ama şimdi şey oyun donmaya başladı. Bak gene oyun donmaya başladı be. Evet, kapalı kapatıyoruz. Şurada koyduk mu? Koyduk koyduk da. Tamamlayamadık. Evet, bitirdik. Kapını yapıyoruz. Çöp varmış. Adam neden yürüyor ki? Koşu falan yapıyor. Koşu yarış yapıyor. Koşu mu yapıyorum? Onu şimdi getirdim ki. Koşu mu yapıyorum falan. Bak abla. Evet, satın aldığım bir tane şey. Bir tane şey. Sıkıştı. Abi şu nasıl gidecek ki? Telefon oradan bırakıp he şimdi oluyormuş. Ha, bir tane adam var. Aman aman Allah'ım, tek bacaklı adam. Abi sen ne yapıyorsun? Tek bacaklı mı koydun? Da bitireceğiz. Mutfak. Oo, ev burası. Bakalım televizyonda ne oluyormuş. Bir, bir aşağı kata bir gideyim. Televizyonu açabiliyor muyuz? Yok. Yok. Şunu bitirdikten sonra. Artık mutlu olmaya başladı. Abi yattım. Anam düştüm. Neredeyse çıktım. Ya şunu alamıyoruz be artık. Ha, ne oluyor? Ya şunları gösteriyor var ya. Ayara bir gireyim. Taşır yok.
Hayır, bu değil. Bu değil. Ya uf, bu, bu değil. Abi şu an var ya, yürümeye koymuşlar. Evet. Büyük ev tamamlandı. Büyük evler yaşayabilecekler mi? Televizyonu mu açıyoruz? Yok. Sadece aileler için açabiliyoruz. Yani aileler bile açabiliyoruz. Hey, hey dayı. Gerçekten lot yapabiliyoruz. Pet marketi. Salı salon. Oo, berber. Ha, burada saç yapacaklar müşteriler. Şuraya, şuraya basabiliyor muyuz? Hayır. Şuraya bassak ki. Ha, şöyle koyabiliyoruz. Sunlight. Vay, ışıklar falan koyuyoruz. Abi her şeyleri koyabiliyoruz. Daha bunlar bitmedi yine. Çıkartı. Stuff. Stuff. Bitti. Müşteriler yürüyemiyor. Müşteriler gelmiyor yani. Dayı. Işıklar koyduk da.
Oo zenginim. Oo zenginim. Öf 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 öf. Zenginim. Tamam, plot tamamlanmış bulunmaktadır. Aa, artık dayım varmış. Dayılar biliyor. Vay vay vay. Havai fişekler patlatılıyor. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, üç, iki, bir, sıfır, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şunları temizliyoruz. Da. Daha bunu silemedik yine. Hadi. Evet. Gel. Dokunduk. Evet. Abi donuyor ya gerçekten. Evet, videomuzun sonuna gelmiştik. Videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.